Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çim adam yapacağız. Kral Şakir'li ilk de arkasını okuyayım. Toprağı plastik kaba boşaltın. bir, iki. Tohumu toprağın üstüne dök ve karıştırın. üç, iki yemek kaşığı su dökün. Şimdi çıkaralım. Evet arkadaşlar, kutusundan çıkardık. Ve bakın Kral Şakir. Üstünde ne var? Böyleymiş. İçinde, içinde bunlar var. O, oyun hamuru gibi çıktı bunlar. Şimdi arkadaşlar toprağa koyacağız. Azıcık döküldü. Bizi toprağa boşaltacağız değil mi?
Evet. Ver ben açayım. Açamadın seni. Ver bana.
Al. Kek gibi kıvamı var. Bakın arkadaşlar, böyle tohum. Tohumlar var. Şöyle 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 şöyle. Çekirdek ya. Hani şeyin neydi o çekirdeğin içinde küçük yiyecek çekirdek çıkar ya, o onun gibi. Devamını ben dökerim ya. Çok döküldü değil mi? Toprak oldu derler. <coughs> Arkadaşlar şimdi koyduk. Evet arkadaşlar koyduk. Şimdi böyle. İçi böyle. Şimdi bunları üstüne koyacaktık önce. İkinci adımdı çünkü.
Hepsini boşalt.
Şimdi şey lazım galiba. Dur karıştırın dedi. Neden bunu ben ne olduğunu bir anladım bak. Şimdi bir kaşık bardak dolusu. Şimdi karıştıracağız.
Karıştırmayın diyordu. Karıştırın değil.
Ah,
Karıştırma. Bunu da dök içine.
çok güzel oldu bakın. Karıştırmayın mı yazıyordu? İki, iki yemek kaşığı su dökün. Karıştırmayın demiyor. Toprağa atılmadı. Biraz boşaltı boşaltı. Bitti galiba. Evet arkadaşlar, videomuz bu, bu kadardı. Ee, başka çekmek istediğiniz, başka istediğiniz şeyler varsa yoruma yazın ve yap, yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.